Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra bölgesindeyiz. Sizlerden gelen bağışlarla su kuyularımızın açılışlarını yapmaya devam ediyoruz. Öncelikle Rabbim bu hayra vesile olanlardan razı olsun. Hanelerini bereketli kılsın. Siz nasıl ki buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz, Rabbim de sizlerin dünyalık ve ahiretlik sıkıntılarını gidersin inşallah. Bu hayır cennetinize vesile olsun. Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.